Kaç kenara, kaç kenara. Kaç kenara. Amının üstünde oturamadın amına gömdüğüm ne işin var? Karın içinde avradını siktiğimin adamı. Amını dingilini siktiğimin çocuğu. Ulan zaten araba zor gidiyor. Amını tekerini siktiğim ha kırmızı yandı vallahi. Hayt Hayrettin kilotlu çorapları. Yavaş. İş. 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 Geç. Geç. Ya ne arayıp duruyorsun Allah Allah? Maraş'a da kar yağarmış hacı. Allah. Berbat ya ya. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş. Koş kuzum benim. Koş yavrum benim. Koş. Gene de yavaş git. Yavaş git. Amını dingilini sikerler. Yavaş git. Sen benim koş dediğime bakma, yavaş git. Akıllı ol. Ah amına kodumun adamı ah. Sağdan git, sağdan git, sağdan git. Biri vurur öldürür de amını başkaları siker amına gömdüğüm.